Salavat-ı Şerifenin hayatımıza kazandırdıkları. Hataları örter, günahların bağışlanmasına vesile olur. Amelleri arındırır, makam ve dereceleri yükseltir. Söyleyen kişi için istiğfar eder. Uhud dağı kadar veya ölçülerin en büyüğüyle sevap verilir. Endişe ve korkulardan kurtarır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini, şahitliğini ve Allah'ın rıza ve rahmetini celbeder. Gazabından emin kılar. Arşın gölgesine girmeyi sağlar. Sırat ve mizanda yardımcı olur. Eli dar olanlar için sadaka hükmüne geçer. Meclisleri süsler, itibarı artırır. O bir nurdur. Kalpleri nifak ve kirden arındırır. Muhabbeti artırır, sahibi hakkında gıybet edilmesini önler. Allah Resulü'nün rüyada görülmesine vesile olur.